Merhaba, YKS Hazırlık Maratonu'nda sana özel bu 5 bölümlük biyoloji serimizin ikincisine hoş geldin. Amacımız biyolojiyi senin için böyle en anlaşılır, en pratik hale getirmek. Mottomuzu da unutma, YKS Biyoloji, ister evde, ister yolda, bilgi hep yanında. Bugün genetiğin tam kalbine iniyoruz. Başrolde kim var? Tabii ki çalışmalarıyla kalıtım biliminin hani temelini atan Gregor Mendel. Şu meşhur bezelye deneyleri, ilkeleri falan hepsini konuşacağız. YKS'de o çıkan çaprazlamalar, oranlar, işte onların mantığını kavrayacağız beraber.
Evet, aynen öyle. Bu bölümde Mendel neden ille de bezelyeleri seçmiş, oradan başlayıp temel kalıtım ilkeleri neymiş, şu monohibrit, dihibrit çaprazlamalar nasıl yapılıyor ve tabii kalıtımda olasılık hesapları. Bunlar nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Yani hedefimiz o kalıtım sorularına daha bir güvenle yaklaşmanı sağlamak.
Harika, o zaman hadi başlayalım. Şu temel kavramlarla bir giriş yapalım mı? Sorularda sürekli görüyoruz. Gen, alel, lokus, nedir bunlar tam olarak? Şöyle hızlıca bir üstünden geçelim.
Tabii tabii. En basit haliyle şöyle düşünelim. Gen, belirli bir özelliğini kodlayan DNA bölümü. Mesela saç rengi genin gibi hani. Alel de bu genin farklı versiyonları oluyor. Biri anneden geliyor, diğeri babadan. İşte ne bileyim siyah saç aleli, sarı saç aleli gibi. Bir genin kromozom üzerindeki o belirli yerine, adresine de lokus diyoruz.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki şu YKS problemlerinde sıkça çıkan AA, AA, küçük a gibi harf kombinasyonları. Homozigot, heterozigot diyorlar bir de. Bunlar ne demek? Bir de genotip, fenotip var tabii.
Ha, güzel noktalar. Şimdi eğer bir karakter için taşıdığın iki alel aynıysa, yani AA ya da küçük a gibi, o karakter için homozigotsun. Arı dölde deniyor buna. Eğer aleller farklıysa, yani mesela büyük A küçük a gibi ise o zaman da heterozigotsun. Melez döl yani. İşte bu sahip olduğun bütün alel kombinasyonları senin genotipini oluşturuyor. Bütün genetik yapın. Bu genotipin çevreyle de etkileşip ortaya çıkardığı dış görünüşün ya da işte ölçülebilen özelliğin, mesela kan grubun falan, o da senin fenotipin. Kıvırcık saç, mavi göz gibi. Burada baskın yani dominant, bir de çekinik, resesif alel ayrımı çok kritik. Baskın alel hani genelde büyük harfle gösteriyoruz ya A gibi, heterozigot durumda AA bile fenotipte kendini gösteriyor.
Çekinik alel ise küçük a, ancak homozigot olunca AA fenotipte ortaya çıkabiliyor. Yani baskın olan çekiniğin üstünü örtüyor diyebiliriz kısaca.
Tamam. Bu terimler şimdi daha netleşti sanırım. O zaman Mendel'e dönelim. Neden onca bitki varken bezelyeyi seçmiş? Yani bu bir şans mıydı yoksa çok bilinçli bir tercih miydi? Sonuçların bu kadar net çıkmasında bezelyenin rolü neydi acaba?
Çok yerinde bir soru bu. Bezelye seçimi kesinlikle bilinçliydi, şans değildi. Bir sürü avantajı vardı bezelyelerin Mendel için. Bir kere çok hızlı büyüyorlar. Bir yılda birkaç nesil verebiliyorlar. Bu da deneyleri acayip hızlandırıyor tabii. Sonra çok fazla tohum üretiyorlar. Bu da istatistiksel olarak hani oranları falan bulmak için önemli. Normalde kendi kendini döllüyor ama Mendel istediği zaman fırçayla falan kontrollü çapraz dölleme de yapabiliyordu. Ve bence en önemlisi incelediği karakterlerin işte çiçek rengi, tohum şekli gibi şeylerin sadece iki zıt ve net fenotipi vardı. Gri alan yoktu yani. Ya mor çiçek ya beyaz çiçek, ya sarı tohum ya yeşil tohum. Bu netlik o temel kuralları keşfetmesini çok kolaylaştırdı.
Anladım. Peki bu ideal deneklerle Mendel tam olarak ne yaptı? Hangi temel kuralları, ilkeleri buldu? Şu meşhur ilkeler yani.
Mendel işe arı döllerle başladı. Hani hep aynı özelliği gösterenler. Mesela sadece mor çiçek veren genotipi AA olan bezelyelerle, sadece beyaz çiçek veren genotipi küçük a olan bezelyeleri çaprazladı. Oluşan ilk nesil yavrulara baktı, F1 kuşağı diyoruz buna. Bir de ne görsün? Hepsi, istisnasız hepsi mor çiçekli A çıktı. Beyaz çiçek özelliği sanki yok olmuş gibiydi.
Aa, ilginç.
İşte buradan iki önemli sonuç çıkardı. Birincisi baskınlık ilkesi. Yani bir alel, mor çiçek geni, diğerine, beyaz çiçek genine baskın olabiliyor. İkincisi de benzerlik ilkesi. Arı dölleri çaprazlayınca F1 kuşağındaki herkes aynı fenotipte oluyor. Ama asıl bomba F1 kuşağındaki bu heterozigotları AA kendi arasında çaprazladığında patladı. Yani AA çarpı AA yaptı. F2 kuşağına bir baktı ki, beyaz çiçekler tekrar ortaya çıkmış.
Nasıl yani? Kaybolmamış mıydı?
Kaybolmamış. Sadece baskın gen tarafından maskelenmiş ve rastgele de çıkmamışlar. Yaklaşık olarak her 3 mor çiçeğe karşılık bir beyaz çiçek görmüş. Yani o meşhur 3'e 1 fenotip oranı. Bu durum şunu gösterdi, F1'de gizlenen o çekinik alel aslında kaybolmamış. Gametler yani üreme hücreleri oluşurken o alel çiftleri A ve A birbirinden çat diye ayrılıyor ve farklı gametlere gidiyor. İşte bu da ayrılma ilkesi.
Bu çaprazlamanın olası sonuçlarını, hani o ihtimalleri görmek için kullandığımız tabloya da Punnett karesi diyoruz. F2'deki genotip oranına bakarsak o da bir tane AA, iki tane AA, bir tane de AA şeklinde oluyor. Yani 1, 2, 1. Mendel bununla da yetinmedi tabii. İşi bir adım daha ileri götürdü. İki farklı karakteri aynı anda izledi. Mesela hem tohum rengine, sarı mı yeşil mi, hem de tohum şekline, düz mü buruşuk mu baktı. Buna da dihibrit çaprazlama diyoruz. Ve neyi fark etti biliyor musun? Farklı karakterlere ait allellerin gametlere geçerken birbirlerinden tamamen bağımsız davrandığını gördü. Yani bir tohumun sarı olması onun düz veya buruşuk olma olasılığını hiç etkilemiyordu. Alleller sanki kendi yollarına gidiyorlardı. İşte buna da bağımsız açılım ilkesi adını verdi.
Vay be, bu oranlar falan 3.1, 1.2, bir de o 9.3.1 var sanırım dihibritte. Çok düzenli duruyor ama sonuçta her bir yavrunun hangi genotipi alacağı biraz da şansa bağlı, değil mi? Hani yazı tura atmak gibi bir şey. Olasılık hesapları burada nasıl devreye giriyor peki?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kalıtım dediğin şey temelinde olasılık üzerine kurulu. İki tane temel kural var. Bunlar YKS sorularında falan acayip işine yarar. Birincisi çarpma kuralı. Eğer iki veya daha fazla bağımsız olayın aynı anda gerçekleşme olasılığını arıyorsan, bu olayların ayrı ayrı olma olasılıklarını çarparsın. Hani iki kere yazı tura atıp ikisinin de tura gelme olasılığı nedir? Birincinin tura gelmesi 1-2, ikincinin de 1-2, ikisinin de tura gelmesi 1-2 çarpı 1-2 yani 1-4.
Tamam, V durumu yani. Hem o hem o olacaksa çarpıyoruz.
Aynen öyle. İkincisi de toplama kuralı. Eğer bir olayın birden fazla farklı yolla gerçekleşme ihtimali varsa ve bu yollar birbirini dışlıyorsa, yani aynı anda olamıyorlarsa, o zaman bu yolların olasılıklarını toplarsın. Deminki örnekten gidelim. İki para attık, birinin yazı veya diğerinin tura gelme olasılığı. Şöyle düşün, ya birinci tura ikinci yazı gelir, olasılık 1 bölü 4, ya da birinci yazı ikinci tura gelir, olasılık 1 bölü 4. Bu iki durumdan biri olacak. O zaman toplarız. 1 bölü 4 plus 1 bölü 4 eşittir 2 bölü 4, yani 1 bölü 2.
Tamam. Biri veya diğeri olacaksa topluyoruz.
Aynen. Şimdi bunu genetiğe uygulayalım hemen. Mesela A çarpı A çaprazlaması yaptık ya demin. Küçük A genotipli bir yavrunun oluşma olasılığı nedir? Anneden A gelmesi lazım ve babadan A gelmesi lazım. Anneden A gelme olasılığı 1 bölü 2, babadan da 1 bölü 2.
V dedik, o zaman çarpıyoruz. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2, 1 bölü 4. Peki AA genotipli yavru olma olasılığı? Ya anneden A, babadan A gelir, olasılık 1 bölü 4, ya da anneden A, babadan A gelir, olasılık 1 bölü 4. Veya dedik, topluyoruz. 1 bölü 4 plus 1 bölü 4, 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Bak Punnett karesindeki oranlarla aynı çıktı.
Aa, evet, anladım. Demek ki V bağlacı varsa çarp, veya bağlacı varsa topla. Bu o karmaşık gibi duran olasılık sorularını çözmek için gerçekten kilit bir mantıkmış. Çok iyi oldu bu. O halde şöyle bir toparlayalım. Bugün genetiğin o temel taşlarını, yani gen, alel, homozigot, heterozigot gibi kavramları konuştuk. Sonra Mendel'in bezelyelerle yaptığı o dahiyane deneylerden çıkardığı üç temel ilkeyi, yani baskınlık, ayrılma ve bağımsız açılım ilkelerini anladık. Ve en sonunda da bu ilkelerin aslında basit olasılık kurallarıyla nasıl çalıştığını gördük. Yani o bezelye matematiği dediğimiz şey kalıtımı anlamamız için resmen bir kapı açmış.
Aynen öyle. Bu ilkeler hem YKS'deki temel kalıtım sorularını çözmek için anahtar, hem de daha sonra göreceğimiz daha karmaşık genetik konuları, işte eş baskınlık, çok alellik gibi şeyleri anlamak için de sağlam bir zemin oluşturuyor.
Peki o zaman şöyle bir düşünelim mi? Mendel'in bu nispeten basit, net kuralları, günümüzde karşılaştığımız o çok genli kalıtım durumları, çevrenin genler üzerindeki etkisi gibi daha karmaşık, daha girift durumları anlamamızda nasıl bir başlangıç noktası sunuyor olabilir? Yani bu temelin üzerine kurulan modern genetik bilimi bizi nerelere götürüyor? İşte bu da sana üzerine biraz kafa yoracağım bir soru olsun. Serimizin bu bölümünün de sonuna geldik böylece. Bir sonraki bölümde dediğin gibi eş baskınlık, çok allellilik gibi Mendel genetiğin biraz daha dışına çıkan konulara bakacağız. Ve tabii ki mottomuzu tekrar hatırlatalım. YKS Biyoloji, ister evde, ister yolda, bilgi hep yanında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kal.